Kızınızın ismi neydi?
Buse.
Buse. Durumumuz çok kötü. Biz çok zor durumdayız. Yardımcı olmanızı bekliyoruz. Biz bir odada kalıyoruz. Eşim kalp krizi geçirdi. Çalışamıyor. Zaten pandemiden dolayı da çalışamıyordu. Onun bunun verdiğiyle biz geçiniyoruz burada. Bir kızım var. Sizin de evlatlarınız vardır. Sizden yardımcı olmanızı bekliyorum. Evimiz yani kötü görünüyor, görünüyor zaten. Yıkanacak bir banyomuz bile yok. O yüzden kızım da yanımda kalmıyor. Çok zor durumdayız. Yardımcı olmanızı bekliyoruz. Evde olaylar çok büyüyor maddi geçimsizlik yüzünden, maddi sıkıntı yüzünden. Geçinemiyoruz eşimle. Her gün sürekli tartışma oluyor parasızlığın yüzünden, geçim olmadığı yüzden. E bu sefer işte kızım da burada kalmıyor. Yanımda olmasını istiyorum kızımın. Yardımcı olmalarını bekliyorum. Her taraf rutubet. Mutfak tarafı öyle. Üstü çinko, yanıyoruz kışın, şey pardon yazın. Her taraf rutubet. Rutubetten hasta oluyoruz. Hastalıktan hiç kurtulamıyoruz. Yıkanacak bir banyom bile yok. Tuvaletin içinde dökünüyorum. Affedersiniz, kim tuvaletin içinde dökünüyor? Yardımcı olsunlar bize. Ben kızımın yanında kalmasını istiyorum. O bile bu durumdan şey yapıp yanımızda kalmıyor. Ben kızımın yanında olmasını istiyorum. Eşimin de yanında olmasını istiyorum. Böyle tek olmayı istemiyorum burada çaresizlikten. Yardımcı olmanızı bekliyorum.
Benim kızım fakirlikten bıktı zaten.
He. Bıktı, her şeyden bıktı. Ben diyor burada kalmak istemiyorum diyor. Bizim durumumuz çok kötü diyor. Yıkanacak bir banyom bile yok. Kendime ait bir odam bile yok diyor.
Okuyor mu?
Açık öğretime gidiyor. Okulu bıraktı. Durumumuz yok diye bıraktı okulu.
Benim kızım burada kalmıyor. Çünkü yer yok, kalacak yer yok. Ancak benim hanımımla e, beraber kaldığımız için benim kızım da genç kız oldu. Yani tek odada üç kişi olmuyor. Hayırseverlerden biz de yardım bekliyoruz.
Yardım ellerini uzatsınlar hayırseverlerimiz de, başkanımız da.
Yani e, artık kendileri nasıl şey diyorlarsa evimiz de belli, yurdumuz da belli. Yani biz yardım bekliyoruz. Bizim kızımız zaten e, dediğiniz gibi yanımızda olmasını istiyoruz. Çünkü genç kız, on sekiz yaşında. O kızımız bizden utanıyor. Yani bu yaşantımız yaşantı değil. Bundan rica ediyoruz yani.
Yardımcı olun bize başkanım, hayırseverler. Dua ederim size.
Gerçekten böyle insanlara ihtiyacım var.
Seni istiyorum yanımda. Yanımda gel kal.
Bu da kirada oturuyor.
Bakın başkanım, mutfağımız böyle. Üstü çinko. He, rutubet her taraf. Yaşanacak durumda değil. Durumumuz bundan ibaret. Bakın, yıkanacak, yıkanacak bir banyom bile yok.
Köpek içeride duruyor.
Tuvaletin içinde dökünüyoruz, yıkanıyoruz. Bu devirde kim tuvaletin içinde yıkanıyor size soruyorum. Söyleyin bana. Yardımseverlerden, başkanımdan yardım bekliyorum.
Gerçekten muhtaçlar yani. O kadar muhtaçlar ki genç kız. Kızı.